Joke Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle efsane bir seriye başlıyoruz. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle videonun başında kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve bu videoda beğeni butonunu çökertmeyi, yorumları çökertmeyi unutmayın kıymetli arkadaşlar. Yaşımız 30'a dayandı. Şu yaz günlerinde istediğiniz seri olan Warlock Party serisini ve 130 cap sunucuda yapıyorum. Kıymetli arkadaşlar, sizler de aylarca çöp item toplayıp kurt köpeği almak için uğraştıysanız, 2008'de internet kafelerin o yağlı klavyelerinde tost kemirirken bu oyunu oynadıysanız, eğer siyah ekran geldiğinde siz de çığlık attıysanız arkadaşlar, lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın kıymetli arkadaşlarım. Bir hedefim var, o da bu ay 2500 aboneyi geçmek. Şu an 2260 abonedeyiz. Her videoda abone sayısını söyleyeceğim. O halde detaylarla beraber neden 130 cap, neden Rus Silkroad ve neden Warlock Party, bunun hakkında konuşmaya başlayalım. Arkadaşlar ben normalde bir Europe bir Çin Parti serisi yapıyorum ve arkadaşlar sıra Blade serisindeydi. Ama ben dedim ki ben takipçilerime bir şey sormayı ve onların fikirlerini önemsiyorum. Bir oylama yaptım. Bu oylamaya yaklaşık 300 kişi katıldı. %50 oranla arkadaşlar Warlock Party serisi oylandı. Şunu söylemek istiyorum. Bir sonraki serim ya Sıhronos 90 cap'te ya da buradaki muhtemelen 90 cap olacak. Bunu niye 90 cap yapmadığımı da söyleyeceğim arkadaşlar. Blade veya STR Bow üzerine bir oylama açacağım. Europe Partisi Bart mesela olmayacak seçenekte. Bakalım hangisini isterseniz onu yapacağım. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Peki neden 90 cap'te oynuyorum normalde? Neden Skronos değil? Arkadaşlar IP limiti 20 ve Skronos'ta benim Warlock Party açma imkanım yok. Axe Parti'yi satmam gerekiyor. Bu arada Axe Parti'm satlıktır, Balta Parti'm. Video serilerini izleyebilirsiniz. Boy arenası yaptırıyorum onlara 4-5 gündür. Bir Sun Ring almak üzereler arkadaşlar. 6-7 güne bir Sun Ring alıyorlar. Aynı zamanda da otomatik FGV'yi de onlarda ayarladım arkadaşlar. Sadece 30 levelde Rogue skill'leri açılacak. Onu bekliyorum. Neden satıyorum? Çünkü yer yok arkadaşlar. Açmak zorundayım. Ben normalde Skronos'ta daha çok oynuyorum. Hyperion'da takipçilerim de istemişti. Bu da benim için önemli. Ben de dedim ki bu seriyi Hyperion'da yapayım. Nereye kadar gider bilmiyorum. Gittiği yere kadar yeni sistemimle beraber gideceğiz. Şimdi hemen ufaktan bir level Movia'lara doğru gidelim. Arkadaşlar X kontrol yoksa JokeGame var. Manager'a geldin. Takibi başlat diyorsun. Hop şurada Queen Teni diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şak bu şekilde. Şimdi aga be ortama bak, çıldırırsın. Şimdi arkadaşlar bak gene bir enerji geliyor bana. Beyler konuşacağımız çok fazla konu var.
Bunlardan birincisi şu: partinin sistematiği nasıl, ne durumda, neler yaptım, nasıl ilerlemeyi düşünüyorum. Bu arada gözüme çarpan bir durum şu: Hyperion'da Sıhronos'tan daha fazla global döndüğünü gözlemlemekteyim. Bakalım neler olacak, burayı da bir tatmış oluruz. Parti sistematiğime gelecek olursak arkadaşlar, partimizde tam olarak 5 tane Warlock, 1 tane Int Spear, 1 tane Bard Cleric, 1 tane de Warrior mevcut. Peki bunu niye yaptım arkadaşlarım? Bunu yapma sebeplerimin en mantığı, en temeli şu: 6 tane atağım var bu partide. 5'i Warlock, bir tanesi de Int Spear. Warrior'u koymamayı düşündüm. Bir Int Spear daha atayım dedim ama bize Lure lazım olacak ve Warrior buff'ı 4 tane karaktere verebildiği için dedim ki 4 karakterim buffsız kalmaz. Bir de Çin'de Int Spear'da 2 tane Pain'im var. Onda da 5. Warlock'a ve Warrior'a Pain atarım. Zaten Bard'ın Noise'i var dedi. Şimdi güzelce şurada Movoi slotumuz var arkadaşlar. O Movoi slotuna şöyle şuraya bir sallayalım. Aga be Movia'lar. Burada kasmaya başlasın bu bebekler. Hatta dur şu açık alana doğru gidelim. Bu sebepten dolayı dedim ki ben bunları bu şekilde yapayım. Şöyle geldim. Arkadaşlar böyle olunca hal ve durum dedim ki ben de bu parti olabilme ihtimali yüksek. Aga be. Bu arada şunu söylüyorum. Oynadığım oyun Rustic Road. 8'li partiyi 0 TL kurabiliyorsunuz burada. Premium'a gerek yok. Vel yok, Lambo yok, şarj yok. Çok güzel bir oyun ama bu oyunu kurması zor. Ben özel kurulum yapıyorum. 1,5 saatte ortalama ben kuruyorum. 24 kez maile doğrulama geliyor. Çarları, PV'leri, her şeyi manager ayarı dahil yapıyorum arkadaşlar. Yorumlara sabitlediğim telefon numarasından bana özel kurulum için ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda tüm Silkroad'larda otomatik boyu, otomatik EVT, otomatik FGV yaptırıyorum. Özellikle Rus Silkroad özel kutu case çık sisteminde yaptım. Bu da şu anlama geliyor. Otomatik FGV ile çok rahat bir şekilde bu oyunu Sun silahınızı seriden alabilirsiniz artık. Sun aksesuarlar için de otomatik boyayı kurdurabilirsiniz 71 levelden sonra arkadaşlar. Böyle de Sun aksesuarlarınızı alabiliyorsunuz. Yani her şeyi emekli yapıp artı basma kısmına para harcayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bizim için mükemmel bir durum. Çünkü otomatik boyu kurdurduğunuz zaman Sun Cap'te hem 100 cap'te hem 110 cap'te Sun aksesuar alma şansınız aynı sistemle oluyor olacak arkadaşlar. Bu iki kurulumu da ben tüm Silkroad'larda öneriyorum ve birçok arkadaşımıza da kurdum. Bayağı da memnun kaldılar. Özellikle FGV yeni bir sistemle kuruyorum. Bayağı bayağı iyiler. Dedikten sonra arkadaşlar sizlerin istekleri benim için önemli. Önemli olduğu için de dediğim gibi Blade serisini açmadan bu seriye başlamış oldum. Hatta Sıhronos'ta ilk bu seriyi açtım. 4. çardan sonra giremeyince dedim ki IP limit PHBot için aynı serverda 50 idi, 20'ye indirmişlerdi bir ara. Sonra tekrardan 50'ye çıkartmışlar diye hatırlıyorum ama hatırladığım gibi değilmiş. Hyperion 130 cap'e gireyim dedim. Hem zaten girmek istiyordum ama Europe Party ile girmek istiyordum açıkçası. Çünkü bu parti çok iddialı ve çok da zorlayıcı bir parti olacak. Birincisi şu, ilk defa böyle bir parti yapıyorum. Diğer kısmı da şu, YouTube'da belki ilk defa bu 130 cap serisi ve Warlock Parti olarak bu seri yapılıyor. Ve Sıhronos'taki gibi düzeneğim yok. Mesela benim şu an Europe Partim, Sıhronos'ta iki partim var. Biri gidiyor FGV kart kasıyor, aksesuar kasıyorsun, aksesuarlar için her şeyim hazır orada. Ama burada hiçbir şeyim yok. İnşallah Hyperion'daki arkadaşlarımız da bu konuda özellikle 76 sun silahları vesaire konusunda bizlere destek olur. Çünkü duruma göre seriden 90'dan sonra ve ötesine devam edeceğim arkadaşlar. İnşallah uzun bir seri olur. İnşallah istediğimiz gibi bir seri olur. Şimdi bunların hepsini tekrardan Quenteni'ye takayım. Şöyle ufaktan trace arttırayım. Daha güzel bir slot bulursak oraya gidelim arkadaşlar. Daha canlı, şurada daha güzel bir slot var. Oraya doğru ilerleyelim. En azından daha iyi level alabiliriz. Hyperion'un 130 cap'in tadına da bakalım istedim. Şuralar biraz daha yoğun. Evet, Movie ve Movia'lar var. Takibi durdurdum. Pozisyon aldım ve botu başlattım. Birazdan bu kardeşleri biçmeye başlayacaklar. Range'lerini açtım ki iyice delsinler. Şimdi arkadaşlar bakın, oyun size Rus Silkroad için konuşuyorum. Bir aylık petinizi veriyor. 8 karakterden 8 aylık petiniz var. %5'lik devil'inizi veriyor. 10 reverse 10 yerden kalkma veriyor. 50 speed ve 3 tane de X scroll'u veriyor. 50 tane de instant veriyor. Bu oyunun güzelliği şu arkadaşlar. 8 degreye kadar Sun Moon itemleri oyundan, oyun moblardan düşen tokenlarla alabiliyoruz. Bu çok güzel bir sistematik. Para harcamıyorsunuz. Premium'a gerek yok. Well dediğimiz sisteme gerek yok. 9 degree stone'lar yerden düşüyor arkadaşlar. Yani 130 cap'te tabii ki de well olabilir. 130 cap'e tam hakim değilim çünkü, ama belli bir aşamadan sonra vardır ki yok diye hatırlıyorum 130 cap'te de well arkadaşlarım. Dediğim gibi 90 cap'ini de değerlendirebilirsiniz. Çok güzel bir sistematiğe sahip ve zaman geçirebiliyoruz. Mesela geçen bir arkadaşımız yazmış. Tek karakter için İsro'da bir silk almış. Silk'e zaten 1200 lira veriyorsun. Burada hiçbir şey vermeden 8'li parti açabiliyorsun. Benim kurduğum kurulumdaki özel kurulum şeyi fazla değil arkadaşlar. Bunu değerlendirmenizi o yüzden dolayı tavsiye ediyorum. Şimdi ben Queen Ten'i de pet açacağım. Hatta 5'te oldukları zaman açacağım. Bu goldları vesaire toplasın. Bak, token dediğim muhabbet bu. 130 cap'in de tadına bakacağız. Serimiz hayırlı uğurlu olsun. Videoları seriden atmayı düşünüyorum. Şunun da duyurusunu yapmak istiyorum bu videoda. Arkadaşlar kanalda Old Akrot diye bir MMORPG var. Bu MMORPG ile bu hafta son videolarımızı çekiyoruz. Haftadan sonra başka videomuz olmayacak. Ama ben alttan oynamaya devam edeceğim. Bu yüzden dolayı Silkroad videoları daha daha fazla gelecek. En azından aralarda boşluk olduğu zaman da Silkroad bir sonraki günde Silkroad videosu izleyebileceksiniz. Dediğim gibi Silkroad kitlesi olarak bu kanalı 3K'ya acilen uçurmamız lazım ve Warlock Partisi'ni özellikle ve bir de 130 cap'ten 90 cap'te olsa gene eyvallah diyeceğim. En azından Sun silahlarını 9 degree olana kadar hazırlayacağım bir sistematiğim falan var ama burada çok zorlanacağız. Sizlerden ricam her Warlock videosunda maksimum beğeni, maksimum yorum yapmanız arkadaşlar. Kanalımızda böylece 3 serimiz oldu. Bir tanesi 1. Europe Partimiz 90 cap'te, İkinci Balta Partimiz 90 cap'te, Warlock Partimiz de 130 cap'te kıymetli dostlarım. Şimdi bunlar birazdan burada 5 olacak. Movi'lerde takılıyorum. Tabi bunların daha page görevleri vesaire olacak. Bu şekilde oyunda star set ve aksesuarları NPC'den alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bedava bir şekilde. 8 level olana kadar bunlarla idare ediyoruz zaten. 8 levelde de ne yapacağım? Gideceğim 8 level itemlerini alacağım. Klientleri hepsi açık. Tabii ki de bu aşamada sizi sıkmamak için videoyu ve bölümü orada durduruyor oluruz arkadaşlar. Şu an 4 level 1 levellerdeler halen. Partime bakayım. Tabi parti daha kurmadık çünkü 5 lira olduğu zaman atmaya başlayacaklar. Endup'lara doğru ufaktan bir gidebiliriz diye düşünüyorum. Endup kardeşlerimize doğru. Aga be, ne vuruyorlar ama. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Canını yerim. Hepsi 4 level oldu diye düşünüyorum. Hepsini takibe tekrardan aldım ve devam edeceğim kıymetli arkadaşlarım. Endup 4 level moblarına doğru gidiyor olacağız. Şunların minnoşluğuna bakar mısınız kıymetli arkadaşlar? Hepimiz bu oyunu zamanında oynadık. Ben de 30 yaşına girmek üzere olan bir kardeşiniz, bir arkadaşınız olarak, bir abiniz olarak, kimine göre abi, kimine göre kardeş, bu oyunu yaşatmaya çalışıyorum. Daha önce büyük bir kanalım vardı. 5300 aboneli bu kanal kapatıldı. 3,5 ay önce ben bu kanalı kurdum ve bir yılda ara vermeme rağmen küllerimizden doğarak çok iyi bir şekilde ilerlemeye başladı. Bu yüzden dolayıdır ki istiyorum aslında abone sayımızın bir an önce 3000'i bulmayı. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Endup'larda güzel exp geliyor bak, fena değil. Aga be. Ne vuruyorlar canlarını yedikleri. Bir tane Spear'ımız var. Spear'ımızın ismi de Queen Spearly. Hani herhangi bir anlamı yok. Kraliçe Spear, sonra L'ye koydum <laughs> arkadaşlar. Karakterlerin tabii ki de Queen Don'la mesela Poseidon'daki Dagger Cleric'in ismi. Queen Mishi ayrı bir özel yeri var. Diğerlerinin de burada buldum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Hani güzel güzel aslında baktığımızda isimleri vesaire mevcut. Onu size söyleyeyim. Warlock Party olarak şu an sadece Warlock Master'larına bastırmaya başladım. Atak skill'leriyle gideceğiz. SP sorunumuz var. Yani oyunda SP sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden Warlock için birazcık zorlu bir süreç olabilir. Mesela bakın Megizal atak veriyor. %80 reflekti var. Şu direktmen atak olması lazım. Evet ve şu kardeş direkt atak. Mesela şu ikisini açıyorum. Şöyle. Sonra şunu da açacağım. Tabii ki de bunu da açmamız lazım. Çünkü Mag atak power'ımızı yükseltiyor. Bunları otomatiğe ayarlayacağız daha sonra. Bu da Mag atak power'ımızı bunun için yükseltiyor arkadaşlar. Şu seri için. Bu kardeş de ne yapıyor? Atak power'ı %28 arttırıyor. Şimdi şöyle yapalım. Mesela iki skill'i ekledim. Çektirecek mi bakalım. Şöyle gelsin bir mob bulurlarsa güzelce. Ooo. Tabii gerek kalmıyor. Bart var ya Bart. Öf. <laughs> Bart fenasal bir şekilde KS'yi arttırıyor. Seriden diğer karakterlere de şu şekli şuklu ayarlayayım. Hepsini ayarladım. Aga be, dur bakayım şimdi aynı anda böyle bir çektirecekler mi? Ne durumdalar, ne olacak, ne bitecek. Şu an parti ayarlaması gerekiyor. Hop, tabii ki de güzel güzel olacak. Evet, ufak ufak 5 TL olan karakterim diğer para karakterleri almaya başladı. Şu an full partiye aldık arkadaşlar. Bakın her taraftan bir Warlock çektirmesi geliyor. Canını yediğim. Her taraftan tekliyorlar şu an. Aga be. 7 level moblarına doğru ufaktan da gidebiliriz yani. Bir problem olacağını düşünmüyorum şu anlamda. Spear'ımıza 30 levelde nukelerle atak yaptırmaya başlayacağız. Haricinde Spear el kaldırma bile atmayacak arkadaşlar. Bard'ı da birazdan kapatacağız ki Bard sorun yaşamazsın. Sadece Spear'ın el yakmasını açabiliriz. Düz vurabilir. Onunla bir problem olmaz. 5 lira olduğunda onu da açacağız. Şöyle bakalım, 5 lira olmuş. Evet, onun da el yakmasını koymuş olduk. Ufaktan karakterleri peşime alarak gidiyorum. Sadece Quinten'in petini açacağım şu anlık. O peti de açtım. Token'ları da ayarladım. Şimdi şu 7 level moblarına doğru ilerlemeye başlayalım. Heyecanlı mısınız beyler? Öncelikle bir yorumlara yazın bakalım. Serimizi inşallah beğenmişsinizdir. Daha ilk bölümdeyiz. Bakalım nasıl bir seri olacak. Skill'leri nasıl ayarlayacağız? Yani bir sürü warlock'umuz oldu. Warrior'umuz var. Tek bard, dans artı klerik olarak kullanacağım. Dansımız arkadaşlar. Yani SP'm yettikçe bunların kleriğini açacağım. Özellikle bu partinin en kırılgan anı şu. Bir an önce kleriğini açıp recovery'yi açmamız lazım. Yoksa bu partide bu karakterlerin HP olarak beslenebileceği bir klerik yok arkadaşlar. Yani spear açmakla risk aldım. Çünkü buraya klerik koyduğumda da 5 tane warlock ne yapsın diye düşündüm. Hani risk almak zorundaydım. Bunların şertli olduğuna falan bakmayın arkadaşlar. Parti mob gömçürdüğü andan itibaren terse gelirler. Şurada güzel slotlar oluyor açıkçası. Şöyle daha böyle ağaçsız olan, şu 8 levellere salabileceğim slotlar oluyor. Oraya gitmek istiyorum. Terse gelmemek için, ters etmek için bunu açmak zorundaydım. Sebeplerinden biri de alan skill atacaklar. Tabi bunlar da alan skill'lerinden, alan moblarından HP yudumlayan skill'leri var Warlock'un. Hani HP kısmında birazcık da oradan inşallah yolumuza düzgünce bakarız diye düşünüyorum. Haricinde 40 level olduğumuzda, daha doğrusu recovery'miz geldiğinde öyle söyleyeyim size. Açacak SP'miz olmazsa birazcık GGVP olabiliriz o an. Ama recovery gelirse range'i küçük tutarak ve Warrior'umuzda küçük tuttuğumuz range'e mob getireceği için çok güzel bir sistematikte olabilir arkadaşlar. Yani biraz risk, biraz değil bayağı bir risk aldım. Umarım bu riskle de beni yalnız bırakmazsınız. Videolara gereken <laughs> muameleyi yaparsınız. Hem 130 cap hem Warlock. Daha JokeGame ne yapsın arkadaşlar? Şu anda Barpollier'lerde deşmeye başladık. Karakterleri başlattım. Aga be. Ne vuruyorlar ama bak. Tekliyor tekliyor. Oo, skill'ler de seri dönüyor. Aga ne oluyor? Bir dakika bak, işte bu durum bizi birazcık zorlayabilir. Bu arada arkadaşlar o parti çıktı. Olaya bak. Aga be, partiyi bile nasıl biçiyorlar ama. Şunların şu skill'lerin efektlerine bak. <laughs> Çıldırırsın. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeceğim. Mesela bazı arkadaşlarımız şunu söyleyebiliyorlar. Onu da anlayabiliyorum açıkçası. Oo, çok güzel kesmiyorlar mı? Abi 10 numara 5 yıldız gidiyor şu an bunun HP'si. Ben hocam diyor arkadaşımız. Ya Silkroad'a çok ara verdim. PHBot'a da çok ara verdim. Temel ayarları dahil yapamıyorum. Bana yapar mısın? Özel kurulum yapar mısın diyor. 8'li parti, tek parti, tek çağır, bard, cleric fark etmez. Ona da başladım arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. JokeGame'le her şey kolaylaşıyor artık. Çünkü artık zamanım var. Videolara zamanım var. Özel kurulumlara zamanım var arkadaşlar. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Sizler de şu partideki gibi zevk almak istiyorsanız 0 TL'ye bu oyunda emekle karakter yapmak istiyorsanız, lisanslı bir oyunda kafam rahat etsin diyorsanız arkadaşlar işte bu şekilde takılabilirsiniz. Ben şu an 130 cap'teyim. 90 cap'te de partilerim var. Bu partiyi 90 cap'te de yapabilirsiniz arkadaşlar. Her şey size kalmış durumda. İstediğiniz serverda takılabilirsiniz. Aga be! Çok iyi vuruyorlar. Çok iyi vuruyorlar. Sinematik modda izlemek istiyorum. Saatlerce izlemek istiyorum kıymetli arkadaşlar. Şuna bakar mısın? 2-300 vuruyor. Bu arada otomatikmen intlere ve şu arkadaşlara veriyorlar. Bu skill'ler bizim için önemli. Şunlara vereceğiz arkadaşlar. Bunları bottan da ayarlayayım. Şu seriden birazcık çekinceliyim. Mesela reflect yapıyor. Şunu bir deneyelim. Bir skill point zaten. Şunu da bir deneyelim. Bu serinin devamını hatırlayamadım. Normalde hatırlıyorum. Evet, Vampir Toç'u da koyduk bakalım. Ne çekecek? Aa bak. Oo çok iyi. Tamam. Zehir serimizin devamı. İlk skill'lere alışık değilim arkadaşlar. Şu skill'lere çok alışığım. Oo 10 numara 5 yıldız. Çok iyi oldu. Kıymetli arkadaşlar, bence güzel bir sistem olacak gibi duruyor. Bunun en temel anlayacağımız kısmı 30 onklardır. 30 onklara geldiğimiz zaman, yani 30 level olduğumuz zaman ve onklardaysak ve partimiz yamulmuyorsa bilin ki bu parti en azından fazla yamulmuyorsa diyeyim iyi bir şekilde ilerleyecektir. İlerlemesinin en önemli sebeplerinden biri de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karakterlerin atak sayısının fazla olması ve bizim sistemimizin tutması olacaktır. Onu da size söyleyeyim. Mesela bir Çin partisi yaptığımız zaman örneğin STR Bow'dan düşünelim. Bu arada dediğim gibi bir sonraki serinin STR Bow veya Blade oylayacağım. Glaive de gelebilir arkadaşlar. Üçü arasında oylatacağım. Bir tane Bard Cleric atarım. Niye? Çünkü Bard hem fiziksel açar veya int ise int açar. Zaten HP'den Çin çarla saniyede döndüğü için kurtarıyor. Ama ve lakin Europe karakterde Cleric'siz bir parti şu an risk aldık. Daha doğrusu tek Bard ve Cleric aynı parti risk aldık. Tutarsa efsane olur ama deneyeceğiz. Deneyeceğiz arkadaşlar. Şunların şu efektlerine bakar mısın? Canlarını yediğim. 10 level oldular bile. 8'lik setlerini bile giydirmedim daha. Cayır cayır kesiyorlar arkadaşlar. Bunlar bizim için güzel. Daha skill up'ları vesaire de var. Şu dansa artık atak yaptırtmamamız gerekiyor. Atağa gerek yok dansta artık arkadaşlar. O da fena vuruyor ha. 190 vuruyor. 190 düz vuruşla vuruyor var ya, şuna bak. 132. Oo 243. Artık bu moblar yeşil oldu. Olaya bakar mısın? Bak sen. Oo Barpolleler çektiriyorlar arkadaşlar. Aa Zerk geldi. Zerk açtı. Zerk'i normalde Giant'tı. Giant partiye ayarlamıştım. Demek ki Meli'de partiyi tiklemişim Giant yerine. 469 vuruyor arkadaşlarım. Bir daha çektir bakayım kaç vuracak. 291, 11 level oldular bile. Yani 8'lik seti almadan herhalde direkt ben 16'lık set oynar mıyım diyorum ama zor bir ihtimal. 8 levelde aldığım şeyler zaten 12-11 level diye gidiyor kıymetli arkadaşlar. Bakın rica ediyorum artık şu güzel parti için arkadaşlar gereken neyse yapın kıymetli arkadaşlarım diyorum. Şuna bakar mısınız? Uzun videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizler için özellikle Warlock Parti'de uzun uzun sohbet ediyor olacağız. Partinin bakalım 90 level, 100 level, 110 level, 120, 130 ne gidecek?
Baktık SP'miz var. Parti Warlock olarak tıkanıyor arkadaşlar. Warlock'ların yanına Wizard'ı açarız. Al sana 4 Wiz, 1 Spear, 1 Warrior, 1 Cleric, 1 Bard parti olur kıymetli arkadaşlarım. Bunu da devam ettirebiliriz ama tabii ki de bu 90 levelden sonraki aşama. 90'a kadar benim amacım bunları full Warlock, hatta 130'a kadar full Warlock götürmek. Yerse götüreceğim. Yemezse de hep beraber görüp bakacağız kıymetli arkadaşlar. Buradan Hyperion'daki kallavi arkadaşlarımıza da <laughs> selam olsun diyorum. Güzel güzel sizlerin de gönlü oldu en azından. Hyperion'da bu şahide 130 cap'de tanıtmış oluyor olacağız arkadaşlar İnşallah. Sizleri seviyorum. Ben şimdi bu karakterlerin 8'lik setlerini giydireceğim. Ufaktan bu karakterlerle farklı denemeler yapacağım. 12-13 moblarına vesaire şu Desperado'da hile inmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu aşamaları bölüm 2'de izleyeceksiniz. Seri video atmayı düşünüyorum. Dediğim gibi bu haftadan sonra daha da güzel olacağına inanıyorum. Bazı günler bu hafta ben il dışında olacağım. İl dışında olsam da videosuz kalmayacaksınız arkadaşlar. Planlayacağım, merak etmeyin. Yaz sezonunda bile kanalımızı güzel götürdük. Hepinize bu konu hakkında tekrardan tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Desteğiniz için çok ama çok sağ olun. Telefon numarası yorumlara sabit. PhBot istediğin şeyi özel ayarlatmak için bana ulaşman artık çok daha kolay oldu. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Haydi bakalım. Bay bay.